Arkadaşlar gene Ali Baba'nın çiftliğindeyiz. Ali Baba'nın çiftliğinde çeşit çeşit tavuklar var. Burada özellikle Ali Baba e, şeyleri, e, tavukları böyle etlik tavuklarıyla meşhur. Etlik tavuklarını burada arzu edenlere canlı olarak veriyor. Arzu edenlere de e, kesip burada temizleyip teslim ediyor. Veya hava güzel olduğunda şurada, şu karşı tarafta yeşillikler falan da var arka tarafta.
Evet babacığım. Aramızda.
Orada oturup piknik şeklinde yapabilirsiniz. Ee, şeyde Edirne Kapı'da, surların içinde piknik de yapabilirsiniz. Ali Bey'in böyle, Ali Bey şunlar neydi? Ee, şu büyük olan Brahma değil mi?
Brahma abi.
Dev gibi bunlar.
Brahma.
Kaç kilo verir bu?
Bu et olarak değil abi, süs olarak bunlar.
Süs. Ha sen bunları, ha bunları alanlar süs olarak alıyor değil mi?
Tabii tanesi iki bin lira abi.
Ama et olarak da bayağı çıkar burada değil mi? Ko- koyun kadar eti var bunun.
Ha, tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Ee, horozu mu iki bin lira?
Ee, tavuk horoz alırsa üç buçuk yaparım yani.
Set halinde mi? Üç tanesini.
İki tanesini.
Bir tavuk bir horoz üç bin lira.
Hı hı. Evet.
Aha. Şu beyazı nedir Ali Bey? Beyazın cinsi.
Onlar abi köy.
Köy mü? O da bayağı güzel. O köy tavuğu ne kadar Ali Bey?
Hangisi abi?
Köy tavuğu beyaz.
beş yüz lira abi.
Çok iyi. Fiyatı da çok iyi.
İyi abi, beş yüz lira bir şey değil yani.
Yumurtaya geçti mi o? Yarka gibi görünüyor ama.
Ya yeni yeni. Yeni yeni. Yeni yeni. seksen.
Ali Bey köy tavukları da çok güzel görünüyor.
Bunlar ne çabuk büyüyor öyle ya.
O kel boyunlu neydi? Türkan.
Yörük abi onlar, Türkmen.
Türkan değil mi?
Evet, Türkmen onlar.
O ne kadardı?
Onların takımı bin altı yüz. Bir tavuk bir horoz bin altı yüz.
Takım derken neler? Ha, bin altı yüz. Bu hafta etlikten çok böyle şeyler var sende değil mi? Köy tavuğu, cins tavuklar falan var bu hafta.
Evet var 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 var.
Hı hı.
üç yüz elli. Astrolog da var bu da astrolog. Astrolog.
Ali Bey, e, sen telefon numaranı tekrar ver istersen, arasınlar seni arzu edenler.
sıfır beş otuz altı
beş yüz otuz altı yedi yüz otuz yedi yetmiş yedi doksan beş Ali.
yedi yüz otuz yedi yetmiş yedi doksan beş. yedi yirmi dört saat açız.
Tamam.
İhtiyacı olanlar zaten arıyor seni.
Kesip veriyoruz, temizliyoruz.
Aha.
İsteyenlere yumurta tavuğu veriyoruz.
Aha.
İsteyen et tavuğu veriyoruz. Köy horozları veriyoruz.
Tamam.
Hani yedi yirmi dört saat buradayız abi.
Evet. İhtiyacı olanlar sizi arayacaktır.
İhtiyacı olanlar buyursun gelsin yani.
Aha. Burada aynı zamanda tabii tabii.
Şifayı bulsun yani. Antibiyotik bu abi. Antibiyotik abi. Antibiyotik yiyecek yani. Suyunu içecek yeter ona yani.
Aha. Aynı zamanda Ali Bey, Ali Bey'in hoş sohbetinden de istifade eder.
Bebelere, yaşlılara.
Burada sohbette de de pikniğini yapar.
Evet. Gelsinler burada çayımız kahvemiz hazır.
Aha.
Geliyorlar zaten ablalar kardeşlerimiz geliyor, Allah razı olsun.
Geliyorlar değil mi?
Tabii geliyorlar.
Güzel, çok güzel.
Her türlü yardımcı oluruz abi, gelsinler.
Aha.
Para sıkıntısı çekmesinler.
Evet. Ayşe etlikler ne kadar demiştik Ali Bey?
Etlikleri abi üç yüz elli lira.
üç yüz elli lira.
Ha, gelenleri öyle yapacağız.
Ee, kaç kilo veriyor tahminen?
dört buçuk kilo beş kilo.
dört buçuk beş. Ha, çok güzel.
dört buçuk beş kilo veriyoruz abi.
Hı hı. Şu Plymouth'lar ne kadardı?
üç yüz elli onlar da aynı abi.
Onlar yarka ama değil mi?
Yark abi onlar yark.
Aha.
Seni yapacak mı? Yapacak mı seni?
Şunlar seramalar senin miydi Ali Bey?
Evet, evet, evet. İsveç bunlar abi.
Ha, İspenç miydi pardon? Ee, ta- tavuk da var değil mi aralarında?
He?
Tavuk da var.
İki tavuk bir horoz var abi. Şey, üç tavuk bir horoz var.
Ha. E, bunu set olarak mı satıyorsun?
Bunlar abi dördüne iki bin lira istiyorum.
Dört tanesi iki bin lira. İki tavuk, şey, üç tavuk bir horoz var burada.
Kaç tane abi? He? Var onlar lan. İçeride de var. Bak. Birinci kapı bu taraftaki. Abi şu tavuklar hepsi yumurtluyor. Bak bunları mis gibi tavuklar. Onları yarkalar da.
Arkadaşlar Ali Bey'in e, bu hafta bayağı güzel cins tavukları var. Yani yarkalar çoğunlukla daha doğrusu. Bunlar bir, bir, bir buçuk ay sonra başlar yumurtaya geçmeye.
Bak o kirliler iyi diyor mesela. Onları alabilirsin mesela.
Şurada bir tane köy tavuğu var. Ona bayıldım.
Bak o kirlileri al.
Şu bakın. Şu ortadaki kahverengi var ya.
Bak o sarılardan al. Bunlara sana güven sonsuz veriyorum.
Şu boynu koyu renk olan. Çok güzel. Yarkalar çok fazla. Kel boyunlu da tavuk var. Plymouth'lar var. Şunlar, şu beyazlar köy tavukları mesela.
Bunlar siyah abi bak orijinal siyah.
Şu da aynı şekilde. Bayağı besili bir tavuk beyazı. Yani imkanı olanlar için gerçekten güzel kaliteli tavuklar var burada.
Harika tavuk. Ben sana söyleyeyim. Harika diyorum abi.
Ali Bey sen izliyor musun bunları e, YouTube'dan?
Yok.
Niye o kadar meşhur oldun sen? Kendi kendini izlemiyor musun?
A abi neresi, nasıl izleyeceğim?
Dur ben seni biraz sonra aç şeyini, YouTube'unu aç.
Bir dakika abi şu arama gelmiş şuna bakayım müşteri bu.
Senin videoların bayağı izleniyor Ali Bey.
Bu adam beni niye aramış ki? Gene aramış mı sabah?
Ha.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Sabuniye ne istiyorsun abi?
Koyun kuşları güzel. Yok yok, yükseliyor hava, yükseliyor. Yükseliyor mu? Yağmur. Sen git istersen be abi. Sen git orayı bir dolan gel.
Sen gitmedin mi?
Nereden gideyim? Gidemedim ki, buradayım.
Hayırlı işler usta.
Sağ olun.
Cinsleri ne kuşların hocam?
Efendim?
Cinsleri ne kuşların?
İşte Mardin kuşları var. Ondan sonra bu baska var.
Hı hı.
Ondan posta cinsi var. Bu buna balina diyorlar.
Hangisine, şu siyah kafalı olan mı?
Şu siyah kafalılara balina diyorlar.
Hı hı. Fiyatları nasıl?
Fiyatlarımız yani yüz elli, iki yüz, iki yüz elli.
Ha.
Şu en pahalısı o yedi yüz lira diyoruz ona.
Şu balina dediğin mi?
He, balina dediğimiz yedi yüz. Öbürleri de normal yani.
Hı.
Şu anki fiyat.
Bunlar tane satıyorsunuz değil mi siz?
Evet, tane takım.
Hı hı.
Ya yağmur işte, işte ıslandı, hayvanlar berbat oldu.
Mavi
Yoksa bu görüntü değildi yani.
Değil değil belli.
Albenilileri kayboldu hayvanlar ıslanınca.
Aha.
Yoksa bunlar daha diri, daha böyle gösterişli görünüyorlar.
Evet. Hepsi öyle. Hepsi first. Ama çok güzel görünüyor şu.
Ama o güzel. O o <clears throat> renk olarak da güzel, görseli de güzel hayvan.
Bunun uçuşu nasıl oluyor?
Bunlar pek uçmuyorlar. Bunlar hani süs, yani süs kuşları.
Ha, yürüme. Ha evet, ayakları.
Aha, balina. Süs kuşları bunlar. Genelde hani böyle uçsa da öyle çatı aralarında uçar.
Ha, yüksek değil. Aha.
Hani öyle çok yükseklere gitmez.
Çok güzel. Çok güzel. Siz uzak mesafeye gönderim yapıyor musunuz?
Yok. O, o yok.
Yapmıyor musunuz?
O işleri bende yok.
He.
Ama ge- genelde yapılıyor.
Arayan,
O şekilde genelde yapılıyor, evet.
arayan sizi burada bulsun yani, değil mi?
Aha.
Edirne Kapı'da.
Siparişe göre gönderiyorlar.
Aha.
Alışveriş var o şekilde.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Sağ olun.
Hayırlı işler. Cinsi ne bunların hocam?
Mardin var, iki tane de bakıcı kuş var. Bunlar Bursa.
Şu siyah mı bakıcı?
Evet.
Fiyatlar nasıl?
Bedava yani. Mardin iki yüz lira, öbürleri yüzer lira tanesi.
He, bayağı uygun fiyatlar. Şey, yağmur yağdı diye mi öyle düşürdünüz?
Aynen. Yağmur yağdı. Müşteri pek yok.
Müşteri bugün hiç yok. Bomboş pazar.
Yok ki oğlum zaten. Aldım
O bakıcı elli olur mu ya? Atalım bakıcı. elli olur mu? Valla basmıyor. elli ver bana. Ya valla bakıcı bir tane dişi ayarlayacağım bakıcı da. Kolay gelsin.
O kadar güzel yavru bakıyor ki.
Uçurdun mu onu sen, uçuyor mu?
Uçuyor.
Ha iyi, uçuyorsa uçur. Ver elli bana.
Şey bak buraya. Şey ver kuşu kardeş.
Onu, o erkek mi o?
Abi uçuruyor mu bunu? Uçuruyorum. kırk versem olur mu bak.
Sen onu da ver, maviyi de ver yüz altmış.
Bitirdim kuşlar. <laughs>
Maviyi de ver, tamam.
Al mavi. O da uçuyor.
Tamam. Dişi birer tane bakıcı yap.
Burada geliyor. Sadece bu mu kaldı sende?
Evet.
İnşallah satarsın da bir an önce gidersin. Bu Mardin'di değil mi?
Arkadaşlar, ee, bugün pazar bomboş. Pazarda hiç kimse yok neredeyse. Çok çok az insan var. Yani normalde yüz tezgah kuruluyorduysa şu an yirmi tane otuz tane tezgah zor vardır. Bayağı boş pazar. Hava da çok soğuk zaten. Ben de geldiğime pişman oldum. Ee, video isteyen arkadaşlar vardı. O yüzden mecburen geldim. Videolarım kalmamıştı çünkü. Şu karşıda kuş uçuruyorlar. Onları da çekeyim. Ee, videomu burada sonlandırayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.